Yeah, do you really need me? Yeah.
4 Şubat 2017 ve Cumartesi günü saatler 17'yi gösteriyor. İzmit Atatürk Spor Salonu'nda Erkekler Bölgesel Ligi mücadelesinde İzmit Basketbol İhtisas konuğu Darüşşafaka Doğuş ekibi var. Darüşşafaka Doğuş hücumu devam ediyor. Ömercan indirdi pasını. Şut ve basket. Ömercan içeriye pas. İbrahim yüklendi. Faul kararı var. Basket geldi. Basket faul. Sami Taşçı topun sahibi. Sami yüksek pas Metin'e. Metin Barış döndü ve basketi bıraktı. Sami Taşçı boşluğu buldu ilk kez. Üçlüğü olmadı. Metin dokundu. Orçun bomboş basketi buldu. Bora'ya. Bora iki kişi arasında Oral'a pası bırakmayı başardı. Orçun'dan 3 sayılık atış dipten çemberde seken top rebound. Kaptan Metin Barış'ın ve İhtisas 9-7 öne geçirdi. Baskı var Anadolu'dan Boray. Şimdi Oral Aslan perdeye geldi. Bıraktı Oral'a. Oral pas verecek gibi gösterdi. Üçlü gönderdi. Oral Aslan. Emircan tekrar Harun. Oral'ın faulü var diyor karşılaşmanın hakemi. Yavuz oyundalar. Mola dönüşünde Doruk içeri Engin oynadı. Engin basketi bıraktı. 11. sayısı Darüşşafaka Doğuş'un. Darüşşafaka Doğuş hücumu. Mert ters tarafa gönderdi pasını. Şimdi Emircan şutu. Bir üçlükte Emircan'dan geldi. 5 saniye var hücum süresiyle. Arada Erdem'in üçlüğü ve basketi Erdem. 20-19 yaptı skoru, bir sayıya indirdi aradaki sayı farkını. Şimdi Mert hücum. Darüşşafaka Doğuş'un. Mert döndü ters tarafa Emircan. Bir üç sayılık atış daha olmadı. Ve ilk periyot sonu 23-19. İkinci periyot ve ikinci periyoda başlayan taraf Darüşşafaka Doğuş ekibi. Boray yardım bekledi arkadaşlarından perde. Hala pas vermiş değil. Şimdi Orçun. Orçun'dan bir üç sayılık atış ve basket geldi. Orçun. Orçun Tatlıtuğ iki sayılık atış kullanacak. Faul bekliyor ama oyun devam ediyor blok. Doruk bir blokta Oral Aslan'dan salonu yıktı bu blok. Boray Söylemez yüksek pas Orçun'a indirdi. Orçun içeriği zorlayacak. Terse Sami Taşçı atış gösterdi. İki sayılık ve yaklaştı, basketi bıraktı Sami. 24-23 İhtisası öne geçirdi.
Ömercan. Ömercan içeriği zorladı. Atışı ve basketi. Sami tekrar Boray. Yüksek pas Metin Barış aldı, döndü ve kaptan bir kez daha basketi bıraktı. Faul bekliyor. Gelmiyor faul düdükleri. Mert içeriye Engin'e iyi bir asist. Basket faul kararı var. Sami tekrar Boray. Yüksek pas Metin Barış aldı, döndü ve kaptan bir kez daha basketi bıraktı. Faul bekliyor. Gelmiyor faul düdükleri. Mert içeriye Engin'e iyi bir asist. Basket faul kararı var. Boray dışarıda Oral Aslan istediği pası biraz geç de olsa aldı. Oral içeriye yüklendi. Faul kararı. Hayır, steps kararı var. Ömercan indirdi Mert. Tekrar Ömercan içeride. Oral Aslan yetişemedi. Jack Orçun 3 sayılık atış. Orçun'dan olmadı. Teknik faul Metin Barış'a. Boray. Oral Aslan içeride pas vermek istiyor. Oyun bitti. Niye buna gittiler bilmiyorum ama yazık. Bir sayıyla kaybetti İhtisas. Tebrikler Darüşşafaka Doğuş'a.